Evet, şu Efe'nin yanına da bir gideyim ya. Ne yaptı ne etti çocuk.
Geldi mi lan? Aha geliyor.
Selamünaleyküm abi.
Hoş geldin.
Aç şu kapıyı.
Sok motoru. Sok motoru içeri.
Evet abi, soktum. Gel abi içeri. Şuraya. Gizli bölme mi?
Şimdi bak.
Şöyle, şöyle mi?
Dur. Dur dur dur. Nereden biliyorsun lan sen burayı? Ha, doğru söylemiştim. Önce dur bakalım. Hop hop hop. Dur. Dur. Dur dur dur. Şurayı bir kapatalım biz.
Kapat abi. Basarsa. Kapat lan.
Oğlum bak. Bu konuştuklarımız, burada gördüğün her şey aramızda kalıyor. Anladın mı lan beni?
Anladım abi.
Tamam.
Abi sen bana demiştin şurada hackerlık yap diye.
Evet, hackerlık yap demiştim. Şimdi görevini anlatıyorum. Ben bildiğin, bilmediğin gibi <laughs> yeni anlatıyorum sana. Sana neden hackerlık yap dediğimi bilmiyorsun. Ben büyük bir soyguncuyum. Evlere böyle hırsızlık yapıyorum. Ama bildiğin gibi değil.
Evet.
Şu ana kadar hiç yakalanmadım. Ve şu haberlerde gördüğün kurye adlı soyguncu var ya. Heh, o benim işte. Senden de şeyi istiyorum. Eski çalışanım öldü. Ve artık yeni hacker'ım sensin. Benim gireceğim evlerin güvenlik kameralarını, ondan sonra alarmlarını falan her şeyi hackleyeceksin ve bana durum durum haber vereceksin, tamam mı?
Yaparız. Yaparız. Tamam abi, sen yavaştan git ister. Hazır. Şu an bir o ev şu an çok güvenli. Hiç kamera falan yok. Sıfır. Hepsini var. Birkaç tane varmış. Hepsini blok ettirdim şu an.
Tamam. Evin konumunu bana telefondan gönder. Ben silahımı falan hazırlıyorum. Alarm alarm varsa devre dışı bırak, tamam mı?
Tamam abi. Şöyle ben de silahımı hazırlayayım, dur şöyle. Bu mu alsam ya?
Hazırlamak senin gelmene gerek yok. Sen evde duracaksın zaten.
Yok abi, buraya baskın yaparlarsa tararım, Allah Allah. <laughs> Evet. Abi gidebilirsin.
Tamam. Ben bir üstümü değiştireyim, bekle yukarıda. Böyle gidilmez. Ha Onur.
Hı,
Her an polislerin orada bak elinde tüm donanımlar var. Her an polislerin sistemini gözetleyeceksin. Polisler eğer bir şey alırsa, eğer bir şey olur da o eve gelirlerse bana anında haber vereceksin ve o evin arka çıkışı falan varsa bana söyleyeceksin. Ben kaçacağım. Ya da oldu arka çıkış yok, kaçamadım. Polisleri bir şekilde engelleyeceksin, tamam mı?
tamam abi. Şu an ev çok güvenli. Evde bütün her şeyi blok ettirdim. Alarm sistemleri falan devre dışı. Kameralar devre dışı. Her şey devre dışı şu an. Rahatça girebilirsin.
Tamam. Hadi ben çıktım. Telsizden haberleşiriz.
Tamam.
Efe. Şimdi. Ali abi, ne yaptın?
Sesim geliyor mu? Tamam. Eve gireceğim şimdi, bekle. Hazırlıklarımı falan yapıyorum. Evde kimse var mı? Ona göre.
Abi birkaç kişi var, dikkat et.
Tamam aslanım. Demek ki soyacağımız ev burası ha. Güzel güzel yakınmış. Şimdi kapıyı şöyle. <clears throat> Hadi. İşte bu kadar. Evet. Bu ne ya? Çok karanlık, sevmedim. Onur, beni duyuyor musun?
Duyuyorum abi.
Oğlum evin ışık sistemi mi gidik yoksa düğmeye basarak açabilir miyim?
Düğmeye basarak açabilirsin abi.
Tamam. Çünkü bazı akıllılar hırsızlar için temkinli olup şey yapıyorlar. Direkt jeneratörü falan devreye sokuyorlar. Ondan dolayı. Geçen bir ara ne oldu biliyor musun? Sana bir anımı anlatayım ev soyarken. Bir tane eve girdim. Düğmeye basıyorum basıyorum, ışık açılmıyor.
Abi dikkat et, bazı prizlerin içine alarm sistemi bağlayabiliyorlar.
Ondan sonra aynen bak işte düğmeye basıyorum basıyorum, ışık açılmıyor. Ondan sonra dedim lan ne oluyor? Bizim çocuk dedi abi evin elektrik şalterini indirmişler dedi. Oradan şey yaptık, jeneratöre falan bağlandı çocuk. Ondan dolayı soruyorum yani, beni salak zannetme, düğmeye basınca açılıyor mu falan dedim ya.
Hı.
Neyse, şu kasanın şifresi ne ya? Söyleyiver.
Abi çok kolay girmişler, 1 2 3 4.
Salak lan bunlar. Dur. Çanta vardı. Burada. Şu çantaya dolduralım. Ne para varmış lan bunlarda da. Lan olur zengin olduk ha.
Vallahi mi?
Ha. Bunu da koy. Tamam. Bu kadar da dursun artık. Gidelim. Lan oğlum rüşvet verdik ev sahiplerine. 1.000 dolar bıraktık adamlara.
Abi, abi benim maaşım ne olacak?
Tamam vereceğim oğlum sana.
1000 lira alırım.
Ha dur dur dur.
1000 lira alırım aralarından.
Tamam 1.000 lira vereceğim. Unutmadan dur bakalım. Şurayı da.
Lan Onur, evde bir evin girişinde bir panel vardı ya. Bunlar akıllı ev sistemi falan yapmışlar.
Yok abi yok. O binanın şey ne derler? Elektrik panosu.
Hı, tamam. Güzel güzel. Güzel işte. Lan yaptığım en kolay hırsızlıklardan biriydi bu ha. Öyle. Tamam.
Bu nerede kaldı ya? Hala soyamadım evi acaba.
Selamun aleyküm lan. Duydum seni yukarıdan da soyamadı mı ne oğlum? Geliyorum diye haber verdim ya telsizden. Ne yapıyorsun sen bilgisayarın başında?
Ha, CS2 oynuyordum abi.
Oğlum bak. Sen bu elimdekini görüyor musun? Bak bana bak.
Bakıyorum abi.
Dön dön yüzünü bana dön. Kalk o bilgisayardan.
Kalktım abi.
Oğlum sen bak bu elimdekini görüyor musun? Bir daha böyle laubalilik yaparsan bu silahın içindeki mermi senin kafana gelir aslanım.
Gör.
Tamam mı? Adam ol bir dahakine.
Abi bana sıkıyordun ama şaka yapacağım diye.
Gel çok konuşma. Şimdi hazır mısın?
Lan. Evet hazırım, açtım. Açtım ama anahtarı bendeydi zaten buranın.
Boşalt boşalt boşalt. Tamam. Gel. Bakalım.
Kapatıyorum.
Heh. Gel lan kasayı.
Evet.
Güzel. Güzel soygundu.
Güzel soygundu. Şimdi abi polisler bunu öğrenmiş. Adresi de bulmuşlar. Ne yapacağız?
Vallahi bizlik bir şey yok aslanım. Biz evde oturacağız.
Abi buradan çıkmamamız lazım.
Tamam ben de üstümü değiştirip geliyorum ha.
Tamam abi. Şu üstünü bir değiştirsin. Ya ben de şurada biraz GTA 5 mi oynasam? Ana telsizi açık unutmuşum ben.
Sen oyna oyna ben oynatacağım sana GTA 5'i. Hıyar herif. Evet. Gel bakalım senin maaşını vereyim ben. Gel.
Ver abi.
Bak şurada 5000 dolar var. 5000 doları al bakalım sen.
Alayım abi. Teşekkürler. Bereket versin.
Ha bu arada bu soygundan soyguna değişiyor. Adamların kasasından 20 bin dolar çıktı. 10 bin sana. Yok pardon. 5 bin sana, 5 bin bana. Geri kalanları da malzemeler için falan harcarız. Tamam mı? Eğer adamın evinden fazla para çıkarsa.
Abi yalnız hacklemek için bilgisayarda yer kalmadı.
Ne ekledin lan bilgisayara?
Abi bir sürü bir sürü hack programı var bilgisayarda. Yer kalmadı bildiğin. Oyun yok ama bilgisayarda.
Tamam, ben o bilgisayarı halledeceğim ya. Başka bir malzeme lazım mı?
Yok abi.
Dışarı çıkacağım şimdi, alırım.
Tamam. Başka bir malzeme yok.
Ne istiyorsun? RAM, hard disk, hard disk ne istiyorsun? Ne alayım?
Abi 32 GB RAM, 1 TB da hard, 1 TB daha şey lazım.
Evet.
Hard disk.
Tamam. Başka bir şey olursa telefondan ara, tamam mı? Telefon yanımda. Markete falan gideceğim. Evin ihtiyaçlarını alacağım. Bundan sonra burada kalacağız. Buradan yukarı çıkmak yok. Hadi gidiyorum ben.
Tamam. Tamam.
Evet. Bakalım. Abo, ne oluyor lan orada?
Aa, bu sen değil misin? Kamerada gözüken. Gel lan buraya.
Ne kamerası komiserim, ne oluyor? Sakin. Sakin geleyim, tamam.
Gel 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 gel. Tutuklusun.
Ne oluyor komiserim? Tamam. Sakin.
Geç şu arabanın içine.
Sakin ol.
Geç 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 geç.
Allah kahretsin, ne oluyor ya? Lan nasıl anladı bunlar? <clears throat> Komiserim ne oluyor? Anlatacak mısınız?
Bak bir tane ev soyulmuş. Kamera kayıtlarından gözükmüş. Başka bir evin.
Kamera kayıtları mı?
Başka bir evin kamera kayıtlarından gözükmüş. O yüzden.
Kahretsin.
Şimdi in. İn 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 in.
Sakin.
Gel. Gel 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 gel.
Kelep işe yine başladı büyük ihtimal.
Gel.
Çaylak bu.
Gel.
Tamam.
Gir şuraya.
Tamam.
Yarın hesaba sorulacaksın. Bunu baştan diyeyim. E, yanlış bir şey yaparsan olacaklardan ben sorumlu değilim.
Tamam komiserim.